Sabah kalktığında aklında ne var? Geçim mi? Faturalar mı? Yarın ne olacak endişesi mi? İnsanız. Elbette düşünüyoruz. Ama unuttuğumuz bir şey var. Rızık bizim elimizle değil, Allah'ın kudretiyle gelir. Peygamber Efendimiz şöyle buyurur. Eğer Allah'a hakkıyla tevekkül etseydiniz, kuşlar gibi rızıklanırdınız. Onlar sabah aç çıkar, akşam tok döner. Dikkat et, kuş evinde oturmaz, gider. Ama neyle? Cebinde plan yok, çantasında para yok, sadece kanatları ve Allah'a olan güveni var. Ve bak, her gün aç çıkar, akşam tok döner. Çünkü onun Rabbi var ve senin de aynı Rabbin var. Karınca toprağın altında, görmediği tohumun peşine düşer. Allah ona verir. Balık okyanusun derinliklerinde ne nereye gideceğini bilir, ne neyle doyacağını. Ama Allah ona da verir. Serçeye bak, rüzgara rağmen yuvasına döner. Hiçbiri yarın ne yiyeceğim der mi? Peki ya insan? Akıl verilmiş, emek verilmiş, dua öğretilmiş. Ama insan yine de unutuyor. Rızık sadece çalışmanın değil, Allah'ın bereketinin de sonucudur. Elbette çalışacağız. Ama çalıştıktan sonra sonucu Allah'a bırakacağız. Sebebe sarılacağız. Sonucu dert etmeyeceğiz. Bakın Kur'an'da ne buyruluyor. Yeryüzünde hiçbir canlı yoktur ki rızkı Allah'a ait olmasın. Bu kadar açık. Kimi rızkını dağda bulur, kimi denizde, kimi ise evinde. Ama hepsinin rızkını yazan aynı kudret sahibidir. Sen de kuş gibi ol. Sabah azimle çık yola. Ama kalbini acaba kazanır mıyım değil, Rabbim bana ne gönderir düşüncesiyle doldur. Çünkü tevekkül boş durmak değil, çabalamakla birlikte kalbi Allah'a bağlamaktır. Unutma, kuş uçarken yük taşımaz. Karınca çabalarken şikayet etmez. Balık derinlikte bile rızkına kavuşur. Sen de hayata öyle bak. Allah seni de unutmuyor. Yeter ki kalbini insanlara değil Rabbine yasla. Ve sabah kuş gibi çık yola. Rızık zaten seni bulacaktır.